Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu iki oynayacağız. Direkt başlayalım. Şöyle maça başla. Devam. Daha kendime takım falan kurmadım. Yeni kurdum. Yeni kurmadım da işte oyunu yeni yükledim bugün. Neyse direkt başlayalım. Şunu kapatıyorum. Şunu. Facecam'i de buraya alıyorum. Ben vursam olmaz mı lan? İlk golü o mu atıyor? Tamam, sıkıntı yok. İzle. Of. Alaaddin çakıcı mısın gibi. Neyse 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 umudu. Hadi lan hadi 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 hadi. Tamam. iki iki. Bence çeviririz bu maçı. <clears throat> Nazar değmesin ha. Hop. Yat aşağı kolaysın. Beşiktaş formayla geldim. Kapat. Emirhan. Hadi gel hadi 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 hadi. Hile kullanmak istemiyorum. İyi oyundu. Sıra bende. Ah olmadı. dört üç. Hmm. Altyapı liginde artık birinci sıradayız. Bibi.
Beş
İstemiyorum. Neyse tekrar oynayalım, belki ister. Romanş isteğine rakibin cevabı bekleniyor. Rakip isteğini reddetti. <laughs> Korkuyor oğlum, valla korkuyor. Zaten kim geliyorsa onu çok bir sağlatıyorum. Tabi oğlum, kral geri döndü. Eskiden baya proydum ben bunda. YouTube, falan, YouTube kanalı falan açmayı bilmiyordum ama. Gel hadi gel, uğraşırım bana. Kendi kalesine gol attı. Hayır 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 hayır. Tamam, iki sıfır. Gol bozuk.
üç iki. Bu arada arkadaşlar videoya odaklandığım zaman konuşmayı unutuyorum. Bazen de konuştuğum zaman oyuna odaklanamıyorum. Ama çözeceğim. Konuşmadan oynasam daha iyi bence. Ama konuşmasam da bu sefer video sarmıyor. dört üç. Dayı beni sal. Gözünü seveyim, sal beni. Mecburdum. Ne? üç iki bir. Yes. beş iki. Tamam beş iki. beş iki miydi yoksa beş dört müydü? Ha. Yakında P U B G Mobile Lite videosu da gelecek. Yakında P U B G Mobile videosu da gelecek. Bir tekrar oynayalım. Enerjimi doldurayım. Karakteri değiştiriyor ya. Korkuyorlar oğlum benden. Vinicius Junior herhalde benim karakterim. Bizim kuşlara baktım. Vallahi çiftleşmeye çalışıyorlar ama. Ama sen pezevenksin pezevenk. Sen hile yaptın. Kapat hileyi. Ben bu sefer hile kullanmayacağım. Çünkü gerçek futbolda, gerçek hayattaki futbolda böyle bir şey yok. Tamam, üç sıfır. Neyse bu sefer şeye bakmayacağım. Skora bakmayacağım. Uy. <laughs> Şansa bak ya. <laughs> Anam anam nazar değmesin. Ya ben proyum baba ya. Se Tamam hadi birazcık salalım sana hadi. Aa ne oluyor ya? Top elimden gidiyor ya. Ay top elimden gitti ya. Ya sikerler oğlum, gel buraya şimdi. Gel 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 gel. Ama şunu bir yediye çıkarayım da. Gel. Saldım ama altı beş olması lazım. bir. Tüh, beş beş. Neyse. Bir şey olmaz, beş beş berabere.
Bu ne abi, ne kadar saçma reklamlar var ya. Ya bir daha oynayalım. Ne oldu lan? Seviye beş oldum. Hadi gel ya hadi. Uğraştırma beni. Hah geldi. Bak bu kral adam. Burnum kaşındı. Hadi ya baba. Neyse küfür etmeyeceğim. Mübarek, mübarek Ramazan ayındayız. Konuşamadım az önce. Gel sen başla. Dur lan bu sefer ben bir tane abiyim tamam mı? Kardeşine vermişim gibi oynayacağım. Hadi lan oradan hadi oynamak yok. Kendim bunu kafadan kafaya sektiriyoruz birliği. Hadi gel hadi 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 hadi. Hadi gel hadi. Tek. Anam anam anam. Gitti. Efecan Kültür de hayatını kaybetmiş ya. Abi bu ne ya? Tek. Yeşilimi ver kafam güzel olsun. Yedi buçuk insana kapak olsun. Artık değil. Gir artık gir. Lan gir. Gir. Gir işte. Tek seferde gir ya. Gir işte tek seferde. Telefonum kasıyor. Kaç kaç? İki iki. Gel bir daha oynayalım. Korktu. Quaresma diye bağırıyorlardı. Etkinlik diye. Ödüllerimi toplayayım. iki bin beş yüz tane altın. Neyse. O on bin üç yüz yedi altınım var. Son bir maç daha atacağım arkadaşlar. Sonra da videoyu bitireceğim. Bak parmağım iki, ikide bir şey yapıyor oluyor. Ne oldu? Kaçıncı?
Kupam var mı acaba? Ya da da. Ne? Yokmuş. Neyse devam edelim. Saat yirmi üçü otuz sekiz geçiyor. Bu arada arkadaşlar bugün söz veriyorum size, sahurdan sonra hemen video atacağım. E S korku videosu. <laughs> İkimiz de bayıldık. bir sıfır farkı ben açtım. Ben ciddi birisiyim. Salayım biraz hadi. Derken salmam. Futbolda salmak diye bir şey yok ki abi. Ay nasıl diye ses çıktı. altı bir. yedi bir. Ona tamamlayacağım bunu. Olmadı. Hop gel şöyle. Olmadı. Neyse. Ama neyse. Ya bu ne ya? Bu kız reklamı çıkıyor, tövbe tövbe. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.